Üç.
Merhaba, ben Müberra Babaoğul. İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nde iki bin on sekizde emekli oldum. kırk altı yıl Hacettepe'ye hizmet ettim. Kendimi herkesten çok daha fazla Hacettepe'li olarak hissettim ve Hacettepe aidatımın her zaman çok yüksek, aidiyetimin her zaman çok yüksek olduğunu düşünenlerdenim. Çünkü ben Hacettepe'nin içerisine doğdum. Ee, aile büyüklerimin evleri Hacettepe içerisindeydi, restore edilen bloktaydı. Atakonağı ve Atasever Eczanesi benim ailemin, e, mülkleriydi. Sonra el değiştirmiş tabii ki. Daha sonra Ankara Kız Lisesi'ne giderken Hacettepe'nin içerisinden geçerek gittim. Şaban Şifa'nın, e, ve o kliniklerin yapılmasına bizzat üç yıl tanıklık ettim. Sonra Hacettepe Üniversitesi'ni kazanıp onun içinde yer alınca o Hacettepe'li olmanın ayrıcalığını da çok yürekten hissettim. Emekli olmuş olmama rağmen Hacettepe'nin başarılarını her zaman uzaktan da olsa takdir, takdirle ve gururla, onurla, e, izlemekteyim. Hacettepe'yi bu hale getirmiş olan tüm yönetici arkadaşlarıma, rektörlerime ve, e, dostlarıma sevgilerimi sunuyorum. Hacettepe olmak çok bir ayrıcalıktır.